Değerli izleyiciler, yirmi üç Aralık Salı sabahından hepinize mutlu sabahlar dilerim. Gazete manşetlerine bakacağız. Ülke gündeminde neler var hızlıca değerlendireceğiz diyelim ve düne dönelim. Dün kritik bir duruşma vardı. Hüseyin Cahitoğlu davası vardı. Aslında uzun bir süredir devam eden bir duruşmaydı. Dün bir e, teminat duruşması yapıldı. Lefkoşa Kaza Mahkemesi'nde ağır bir teminata bağlandı Hüseyin Cahitoğlu. beş kefilin yaklaşık beş kefilin ikişer milyon T L'lik teminat, teminat mektubuna imza atması, kendisinin ise şahsi olarak bir milyon T L nakdi teminat yatırması, aynı zamanda da haftada iki polise ispat vücut yapması yönünde bir karar üretildi. Polis tarafından, mahkeme tarafından yaklaşık on dokuz gündür tutukluydu Hüseyin Cahitoğlu. üç Aralık'ta başlamıştı soruşturması. Ee, soruşturma kapsamında birçok iddia getirdi polis ortaya. Ee, yaklaşık e, üç yüz bin, üç yüz yirmi bin euro kadar Hüseyin Cahitoğlu'nun e, üç yüz yirmi bin euro kadar rüşvet aldığı yönünde bir tespiti var polisin. E, otuz beş bin sterlin ise farklı bir kişiden rüşvet aldığı yönünde saptama var. Bir devlet memuruna iki yüz bin sterlin rüşvet teklif etmesi, bir farklı kişiden iki yüz bin sterlin devletteki işlerin hallolması için rüşvet istediği içeren birçok e, şehadet verdi bugüne kadarki yapılan mahkemede polis. Hüseyin Cahitoğlu şimdi serbest bırakıldı, teminatla serbest bırakıldı ama hakkındaki soruşturma devam edecek. Uzun bir süre e, daha konuşulur bu konu diye düşünüyorum ama sonrasında e, savcılık artık dosyayı tamamladığında mahkemeye getirecek yeniden ve Hüseyin Cahitoğlu özelinde duruşmalar başlayacak. Bu kısa bir süre almıyor maalesef. E, yaklaşık bir buçuk iki yıllık bir süreç yaşanıyor ta ki bu dosyalar tamamlansın diyebilirim.
Kıbrıs Gazetesi'ne bakalım. Gazete manşetlerinde neler var? Bugün Kıbrıs Gazetesi'nin manşetinde Başbakan Ünal Üstel'i görüyoruz. Rum yönetiminin lideri, lideri Nikos Hristodulidis'e tepkileri var. Ünal Üstel'in Başbakan Üstel, Rum lider Hristodulidis'in Kıbrıs Türk halkına yönelik sistematik katliamların simgesi olan Kanlı Noel'i kahramanlık olarak nitelendiren Hristodulidis'e tepki gösterdi. İki yüzlülük manşetini atmış Kıbrıs Gazetesi. Ne dedi Başbakan Üstel, aktaralım sizlere. Üstel, Rum liderin ifadelerinin yalnızca tarihsel bir çarpıtma değil, insanlığa karşı işlenmiş suçların açıkça yüceltilmesi olduğuna dikkat çekti. Üstel bir yandan EOKA terör örgütünü kahramanlık olarak alkışlatıp diğer yandan barıştan söz etmek açık bir ikiyüzlülüktür dedi. Katliamları meşrulaştıran bir zihniyetle ne samimi bir diyalog kurulabilir ne de adil bir çözüm mümkündür ifadelerini de kullandı Başbakan Ünal Üstel. Üstel yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üçte başlayan ve kadın, çocuk, yaşlı demeden Kıbrıs Türk halkını hedef alan EOKA terör örgütü bir mücadele değil, açık bir etnik temizlik girişimidir. Bu karanlık dönemi Kıbrıs'ın modern tarihinde bir dönüm noktası olarak tanımlamak, masumların kanı üzerinden siyaset yapmaktır dedi. Parti Genel Sekreterlerini mikrofonu uzatmış Kıbrıs Gazetesi, Rum liderin açıklamalarına tepkiler partilerden de gelmiş. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Oğuzhan Hasipoğlu, e, barış yerine çatışmayı hedefleyen açıklamalar demiş. C T P Genel Sekreteri Mehmet Kalekişi ise bin dokuz yüz altmış üç saldırılarını güzellemek bugün gelişen ortamı zehirler ifadelerini kullanmış. D P Genel Sekreteri Serhat Akpınar ise algı operasyonu yürütülüyor derken Y D P Genel Sekreteri Erşah, Erşah Sabit Yılmaz ise fikirlerini tüm dünya görmelidir demiş. Sürmanşette Hüseyin Cahitoğlu davası var, teminata bağlandı, bağlandı. Bir yandan da e, Eni Kiprianu'nun davası var. Kıbrıs Rumlar davası sabah saatlerinde anlatmıştık sizlere. Dün e, karara bağlandı. Yaklaşık beş aydır devam eden bu süreç dün tamamlandı. Eni Kiprianu yaklaşık tam olarak yüz on iki bin T L cezaya çarptırıldı. İskele Kaza Mahkemesi'nde dün bir karar duruşması yapıldı. beş Kıbrıs Rum ilk etapta yargılanıyordu bu davalarda. beşi hem e, sınır ihlali suçlaması vardı, beşi özelinde, ama bu sınır ihlali suçlaması e, düşürülmüştü askeri mahkemede. Yani düşmüştü bu dava. E, Girne'de, İskele'de ise mülke tecavüz gibi suçlamalar vardı ama savcılık bunları geriye çekmişti ve özel hayatın gizliliği ve kişisel verilerin korunması yasasına aykırı hareketten e, Eni ve Andreas Kiprianu çiftine suçlamalar getirmişti ama bir önceki duruşmada e, Eni Kiprianu, yani bu fotoğrafta gördüğünüz kadın, suçlamaların tümünü ikisini de kabul etmişti. Bu bağlamda da eşi özelindeki suçlamalar düşürülmüştü savcılık tarafından. Şimdi ise bir karara bağlandı. Hapis cezası çıkabilirdi ama mahkeme verdiği kararda e, bu soruşturma kapsamında on bir gün polis hücresinde tutuklu kaldıklarını, elli beş gün merkezi cezaevinde tutuklu yargılandıklarını atıfta bulunarak e, sadece para cezasını uygun gördü. Bu davada bu şekilde kapandı diyebiliriz. Şap konusu var. Kıbrıs Gazetesi sürme fotoğraf konusunda işlemiş bu konuyu. Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanlığı'nın açıklaması var. üç günde toplam yüz otuz ayrı işletmede aşılama işlemi sürüyor. Şu an için on yedi bin üç yüz adet büyükbaş hayvanın aşılanması tamamlandı. Sayı çok yüksek. Aşılama süreci bir iki hafta daha devam edecek. Şöyle bir yöntem izlemişti Tarım Bakanlığı. E, şap hastalığı Yeni Boğaziçi, Boğaziçi bölgesinde görülmüştü. Bu nedenle de tam zıt olan Lefke tarafından, işte Güzelyurt bölgelerinden aşılama yapılarak e, doğuya doğru ilerlenilmesi yönünde bir karar üretilmişti. Kısa vadede de umarız bu aşılama tamamlanır. E, bir yandan da şu var. Ee, özellikle ilk bu süreç şap hastalığı patladığında e, yapılan açıklamalarda alt metinde şu vurgulanmıştı. Eğer bizde varsa güneyde de bu şap vardır ama güney bu konuyu saklıyor diye e, ifadelerini ifadeler kullanmışlardı o günkü açıklamalarda. Güney Kıbrıs'tan da kaçak getirilen danalarda şap hastalığı tespit edilmiş. Bu yönde de açıklaması var Tarım Bakanlığı'nın. Diyalog Gazetesi'ne geçebilirsek, Diyalog Gazetesi bu konuyu daha detaylı bir şekilde ön sayfasına taşınmış. Güney, güneyden kaçak olarak getirilen dokuz yavru danada şap hastalığı görüldü deniliyor. Bir bu eksikti manşetinde atmış Diyalog Gazetesi. Kuzey Kıbrıs'taki bir çiftlikte şap hastalığı görülmesinin ardından güneyden getirilen dokuz adet yavru dananın kan testinde aynı hastalık görüldü. Gazimağusa Polis Müdürlüğü'ne bağlı Cürümleri Önleme Şubesi ekiplerinin güvercinlik sınırın hattında gerçekleştirdiği operasyon sonucunda ele geçirilen yavru danaların sağlık kontrolü yapıldı. Ekipler şap hastalığı görülmesi üzerine ileri tetkik için hayvanlardan alınan kan örneklerini Türkiye'ye gönderdi denilmiş. Danalar hangi çiftlikten geldi diye soruluyor. Şu an için olayla ilgili üç kişi tutuklandı. P C, A B ve K T baş harfleri olan üç kişi tutuklandı ama güneyden hangi çiftlikten çıkartıldığı yönünde bir tespit yok henüz. Yani aslında bu haber şunun da habercisi, bizde şap hastalığı varsa Güney Kıbrıs'ta da var. Ama ilk baştan beri şap hastalığı elbette bizi etkileyen bir hastalık değil. Yani insanları etkileyen bir hastalık değil. Hayvanlar içerisinde çok süratli bir şekilde yayılıyor ve e, temizlemek çok uzun vade alıyor ama bunun etkilerini biz şu şekilde görüyoruz. SÜİP Başkanı sevgili Mahmut Erden bu konuya bir parmak basmış ve Avustralya'nın Kıbrıs'tan hellim almayı yasakladığını açıklıyor. Mahmut Erden önemli bir pazardı diyor. İhracat rakamlarına bakarsanız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en çok gelir elde ettiği kapılardan biri, e, ihracat anlamında söylüyorum. Hellim çok ciddi bir şekilde hem Orta Doğu hem de Avrupa pazarına ihraç ettiğimiz bir kalem ama kapılar bir bir kapanacak gibi görünüyor. Mahmut Erden'in açıklamasında özellikle e, Orta Doğu'nun yani Arap, Arap ülkelerinin de e, şap hastalığı nedeniyle e, bizim ülkemizden yani K K T C'den hellim almayı durdurabileceği, durdurmanın hazırlığını yaptığına da dikkat çekiyor. Bu sadece e, yani üretilenin iç piyasada tüketilmesi gibi bir durum söz konusu değil. Birçoğu ihraç için üretiliyor zaten. Bu da ciddi bir pazarın ciddi bir şekilde gerilemesi demek. Eni Kiprianu çiftinin haberini görüyoruz. Diyalog gazetesi, gazetesinde de Hüseyin Cahitoğlu'nun teminata bağlandığı haberinde beş kişi kefil oldu başlığıyla aktarmış Diyalog gazetesi. İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs liderlerinin Kudüs zirvesinde silahlı kuvvetler düzeyinde işbirliğini arttırma kararı aldığını da fotoğraf konusuna taşımış Diyalog gazetesi. Üçlü meydan okuma deniliyor. Özellikle Türkiye'ye karşı da ciddi bir söylem vardı bu yapılan açıklamada. Yeni Düzen gazetesine bakalım. Yeni Düzen gazetesi dünkü Kıbrıs Rumların davasını incelemiş. Utanç davası nitelemesi yapıyor Yeni Düzen gazetesi. Detaylarını nasıl aktarmış? beş Kıbrıslı Rum yurttaşın iki aya yakın iki aya yakın süre cezaevinde tutulmasına, aylarca evlerine dönememelerine neden olan yargı süreci aralarında yalnızca bir kişiye para cezası verilmesiyle son buldu denilmiş. Savcılığın ileri sürdüğü suçlamaların büyük bölümü ispatlanamadı, dosyalar geri çekildi, sağlık sorunlarına yol açan uzun tutukluluklar dava dosyasına utanç davası olarak tarihe yazdı denilmiş. beş ayrı suçlamanın dört yurttaş ile dört yurttaş için yargılama aşamasında geri çekildiği süreçte kuzeyde kalan aile toprağı ile ilgili araştırma yapan Eni Kiprianu hakkında yalnızca para cezası verildi. Kiprianu'ya toplam yüz on iki bin T L para cezası kesildi. Askeri yasak bölgeye ihlal suçlaması vardı. Bu beş Kıbrıs Rum ilk tutuklandıklarında bunu, bu davadan beraat etmişlerdi. Bu sayede zaten üçünün farklı davası olmadığı için güneye geçmişlerdi. Mülke tecavüz davası vardı. İspatlanamadı, dava geri çekildi denilmiş. Genel rahatsızlık suçlaması vardı. İspatlanamadı, dava geri çekildi. Çünkü aslında burada da şikayetçiler geri adım atmıştı bu konuda. Kişisel verilerin korunması yasasının ihlali dördü için ispatlanamadı, dava geri çekildi. Özel hayatın gizli alanları, özel hayatın ve gizli alanların korunması yasasının ihlali, Eni Kiprianu bu suçlamaları kabul ettiği için <clears throat> aslında süreç tamamlandı. Etmeseydi ne olurdu? Belki günün sonunda belki yine böyle bir karar çıkabilirdi ama süreç nereden baksanız dört beş ay daha uzardı. Kendisi de bu süreçten ciddi şekilde yıpranan bir kişi. Bu bağlamda zaten suçunu da kabul edip bir an önce kararın açıklanmasına vesile oldu. C T P'nin yeni genel sekreteri Mehmet Kalekişi, sevgili Mert Özdağ ve Ertuğrul Senova'nın sorularını yanıtlamış. Seçime de iktidara da hazırız diyor Mehmet Kalekişi. Eğitim Bakanlığı'nın bu Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Eğitim Bakanı Çavuşoğlu'nun yeni düzene yaptığı askeri geziden haberim yoktu açıklamasını belgeyle yalanladı. Haberi yoktu denilmiş ama Nazım Çavuşoğlu'nun elektronik imzasıyla bu geziye izin verildiğinin haberi verilmiş. Narenciye, Narenciye üreticilerinin eylem haberini görüyoruz. Vatan Gazetesi'nden aktaracağız detaylarını ama dün de bir ödül töreni vardı. Avrupa Birliği araştırmacı gazetecilere ödüller verdi. Yeni Düzen Gazetesi Haber Müdürü sevgili Serap Şahin ödül aldı. Ee, aynı zamanda da Pınar Barut ve Ayşem'den Akın da ödül alan isimler arasındaydı. Kendilerini de tebrik ederiz diyelim. Halkın Sesi gazetesine bakalım. Sibel Sibel'in açıklamaları var. Halkın Sesi gazetesinin manşetinde uzun uzun Nikos'a hatırlatıyoruz denilmiş. Nikos Hristodulidis'in özellikle Kanlı Noel'le ilişkin kahramanlık ifadelerini kullanmasına ilişkin e, eski meclis başkanı Sibel Sibel bir kalem, bir yazı kalemi aldı. Eski bir mektubu da gündeme getirdi. Aktaralım nasıl aktarmış Halkın Sesi gazetesi. Rum lider Nikos Hristodulidis'in EOKA'nın katliamlarını övmesine tepki çekerken Meclis eski başkanı ve eski başbakan Doktor Sibel Sibel, müzakerelerin gündemde olduğu bir dönemde gerçeği inkar etme, hep kendini haklı görme, suçu diğerine atma ruh haliyle bir liderin uyuşmazlık uyuşmazlık çözümüne liderlik yapması ve başarılı olması mümkün değildir dedi. Sibel bin dokuz yüz altmış bir yılında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin yıkılması için, yıkılmaması için Cumhurbaşkanı Muavini Doktor Fazıl Küçük'ün dönemin Cumhurbaşkanı Makarios'a yazdığı tarihi mektubu hatırlatırken bu mektubu Cumhuriyet'in yıkılışını hazırlayan nedenlere açıklık getirmesi bakımından bir kez daha hatırlatıyoruz denilmiş. <clears throat> Doktor Küçük Cumhuriyet'in kuruluşunun birinci yılında yazdığı mektubunda Kıbrıslı Rum bakanların ve üst kademe yöneticilerin Kıbrıs Türk toplumuna ve temsilcilerine yönelik usulsüz uygulamalarını madde madde ele alarak eleştirirken aynı zamanda Makarios'u anayasaya aykırı olan bu hukuk dışı uygulamaları sonlandırmaya davet etmişti denildi. <clears throat> Doktor Küçük Kıbrıs'ta self-determinasyon konusunun iki toplum arasında ayrılık ve düşmanlık duygularını yaratacağını, Enosis ve Taksim konularını gündeme getireceğini bilinmesine rağmen Kıbrıs'ın başka bir devlet ile tam veya kısmi olarak birleşmesi ya da ayrılıkçı bağımsızlık konusunda anayasadan, anayasada yasaklanmış olmasına karşın bu konuların üst düzey yöneticiler tarafından teşvik edildiğine dikkat çekmişti. Sevgili Sibel Hanım da bu konuyu gündeme getirdi. Emircan Çetin'e günaydın diyelim bu arada, yorumlara bakalım. <clears throat> Özkan Ereksel günaydın, iyi yayınlar dileklerini iletmiş. Sevgili Mustafa Ünsal da iyi yayınlar demiş. Batuhan Borakan'a ve Mamacan'a da günaydın diyelim.
Halkın Sesi gazetesi sürmanşetinde kaçak danalara şap şoku denilmiş. Güvercinlikteki kaçak hayvanlarda şap çıktığını ön sayfasına taşımış Halkın Sesi gazetesi de. Vatan gazetesine bakalım. Eylem ateşi yandı başlığını görüyoruz. Vatan gazetesinde sektör dibe vurdu denilmiş. Sonuç alınana kadar da eylem ateşi yanacak. Güzelyurt'ta narenciyeciler eylemde. E, narenciye üreticileri sektöründe yaşanan sıkıntılara dikkat çekmek amacıyla eylem ateşi yaktı. Üreticiler yetkilileri sorunlara karşı ilgisiz kalmakla suçladı denilmiş. Kıbrıs Türk Narenciye Üreticileri Birliği Başkanı Ali Alioğlu, narenciye de son üç dört sene de dibe vurulduğunu söyleyerek taban fiyatın şekillenmesi, kasalı ürünlerin yeniden ihracata açılması ve Narenciye Koordinasyon Kurulu'nun kurulması talebini dile getirdi. Alioğlu Cypriox'e de eleştiri gönderiyor ve Cypriox Yönetim Kurulu'nda istifa etmesi gerektiğinin altını çiziyor. Sonuç alınana kadar, sonuç alınana kadar da bu eyleme devam edeceklerini ifade ediyorlar ve bizim canımız yanıyor diyorlar narenciye üreticileri. Sürmanşete bakalım. Kıbrıs Türk Gazeteciler Birliği'nin bir açıklaması var. Bayrak Televizyon Kurumu'nun yeni bir yasaya ihtiyaç duyduğu belirtilmiş. Kıbrıs İşçi ve Emekçi Sendikası Federasyonu ve Kıbrıs Türk Amme Memurları Sendikası Başkanı da Başkanı Güven Bengihan da söz konusu konuda bir açıklama yapmış ve bir an önce B R T K yasasının meclisten geçirilmesi çağrısında bulunulmuş. Diğer sürmanşette başlık kenarında Milli Mücadele ve Şehitler Haftası kapsamında Tekke Bahçesi'nde tören düzenlendi haberi var. <clears throat> Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman, Kıbrıs Türk halkı eşitlik ve egemenlik ve güvenlik haklarından ödün vermeyecektir dedi. yirmi bir yirmi beş mücadele Milli Mücadele ve Şehitler Haftası kapsamında Türkiye şehitleri için Lefkoşa Tekke Bahçesi'nde anma töreni düzenlendi. Kıbrıs Türk halkının en ağır bedelleri ödediği koşullarda dahi azınlık statüsünü asla kabul etmediğini, içine sindiremediğini belirten Cumhurbaşkanı Erhürman, Kıbrıs Türk halkının kim ne derse desin bu topraklarda iki eşit kurucu ortaktan biri statüsüne sahip olduğunu ve eşitlik, egemenlik ve güvenlik haklarından ödün vermeyeceğinin altını çizdi denilmiş. Başbakanlık Müsteşarı Hüseyin Cahitoğlu'nun tutuksuz yargılanacağı haberi de var. Vatan Gazetesi'nde şapla mücadelede yüz otuz işletmede on yedi bin üç yüz büyükbaş aşılandı denilmiş. Meclis Başkanı Ziya Öztürkler, Ünal Üstel'in Nikos Hristodulidis'e tepkileri de ön sayfaya taşınmış. Star Kıbrıs Gazetesi'ne bakalım. Bayındırlık Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı'nın bir açıklaması var Star Kıbrıs Gazetesi'nde. Ona gelmeden manşeti de söyleyelim. Katliam yapanlar kahraman olmaz diyor Başbakan Ünal Üstel'in Hristodulidis'e tepkisi ön sayfadan görmüş Star Kıbrıs bu haberi de. Bayındırlık Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı'nın açıklaması var. Buna değinecek olursak Arıklı dokunulmazlığın kaldırılmasını teklif etti denilmiş. Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Bakan Erhan Arıklı dokunulmazlığın yargı reformuna eklenmesi gerektiğini belirterek sadece kürsü dokunulmazlığı kalsın dedi. Arıklı bu adımın milletvekilleri bu adımın milletvekillerinin dokunulmazlık zırhı arkasına saklandığı yönündeki algıyı ortadan kaldıracağını savundu. Arıklı yargının elini rahatlatmak amacıyla yargıç sayısının arttırılması, yeni mahkemelerin kurulması ve mahkeme binalarının yapılmasını içeren bir anayasa referandum planladıklarını ifade ederek bu reform paketini ayrı şekilde halka anlatarak oylanması gerektiğini söyledi. Geçtiğimiz günlerde Siyasi Partiler Konseyi vardı Cumhurbaşkanlığında. Tufan Erhürman da bu konuya parmak basmıştı. Siyasi parti başkanlarıyla bu konuyu da görüştük dedi. Yargıdan bu yönde bir talep var ifadelerini kullandı. Bu da uzun vadede bir, kısa vadede bir referandum olarak önümüze gelecek. Ama bu dokunulmazlık konusunu hakkını teslim etmek gerek. İzlem Gürçağ Altuğra ilk gündeme getirmişti. Bu son süreç için söylüyorum. Kendi kişisel sosyal medya hesabından tüm vekillerin dokunulmazlıkları kaldırılsın diye bir çıkış yapmıştı kendisi. <clears throat> Avusturya Kıbrıs'tan hellim ithalatını yasakladı. Mahmut Erden'in açıklaması Güney fırtına nedeniyle sarı alarm verdi haberi var. yirmi dokuz Aralık tarihine kadar ülke genelinde sık sık fırtınalar olabileceğinin altı çiziliyor. Hüseyin Cahitoğlu davasında gördük. Ve son olarak Fikri Toros'un açıklamalarını da aktaralım sizlere. Bütçenin yüzde sekseni kamu maaşları diyor Fikri Toros. Toros, kamu maaşlarının bütçenin yaklaşık yüzde seksenini oluşturduğunu belirterek bu mali yapı nedeniyle devletin yatırım yapacak kaynağa sahip olmadığını ifade etti. Bunun iki bin yirmi altı yılına özgü bir durum olmadığını vurgulayan Toros, söz konusu sorunun kronikleşmiş yapısal bir sorun haline geldiğini kaydetti. Kripto para, sanal bahis ve forex işlemlerine yönelik yasal düzenlemeler yapılması gerektiğini belirten Toros, kayıt altına alınmış bir ekonomi ve etkin vergilendirme ile hem gelir artışı sağlanabileceğini hem de kara parayla mücadelede önemli bir adım atılabileceğini söyledi. Bu başlıkların hükümet programlarında yer aldığını da ifade etti. Ama sadece hükümet programlarında öyle kalıyor. İcraate geldiğinde de çok da bir şey yapılmıyor desek yeridir diyelim ve bugünkü programı da burada tamamlayalım. Sevgili Mustafa Yabancı ile birlikteydik bugün. Gazete manşetlerini aktarmaya çalıştık sizlere. Yarın sabahlar saat onu gösterdiğinde yeniden karşınızda olacağız. Mutlu bir gün dilerim.